Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, çok pratik yoğurtlu mor lahana mezesi tarifi paylaşacağım. Tarifimiz için bir adet küçük boy mor lahana kullanıyorum. Mor lahanayı ortadan ikiye kesiyorum. Beyaz kısımlarını da ayrıca kesiyorum ve ince ince doğruyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Özellikle yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler, paylaşımlar videomun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Bana destek olmak için yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunabilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir, bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Lahanamız hazır. Şimdi doğradığımız lahanaları yanmaz yapışmaz bir tavaya aktarıyorum. Üzerine zeytinyağı ekliyorum. Karıştırıyorum ve ocakta lahanalar yumuşayana kadar kavuruyorum. Mor lahanamız kavruldu, istediğimiz kıvama geldi. Şimdi soğuması için dinlendiriyorum. Bu aşamada yoğurtlu sosunu hazırlıyoruz. Ben ev yoğurdu kullanıyorum. Yoğurdu kaseye aktarıyorum. Üzerine tuz ve bir diş sarımsağı ekliyorum, çırpıyorum. Çok fazla çırpmayalım. Eğer fazla çırparsak yoğurt sulanır. Soğuyan mor lahanaları yoğurdun üzerine aktarıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken basit ama önemli bir püf noktası. Sıcakken yoğurtla buluşturmuyoruz. Kesilme olabilir. Lahanalar soğusun, daha sonra yoğurtla buluşturalım. Lahanaları da aktardıktan sonra tüm malzemeleri karıştırıyorum. Yoğurtlu mor lahana salatamız hazır. Görmüş olduğunuz gibi rengiyle, kıvamıyla çok güzel oldu. Sofralarınızda özellikle yemek tarifleri yanında farklı, değişik salata tariflerini seviyorsanız mor lahana salatasını bir de böyle deneyin. Hem çok lezzetli hem de çok basit bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.